Tamam. Egemenler, evet. Altar geliyor. Yes! İşte bu. Şimdi Eren. Yes!
Gel.
Onur. Evet. Can, evet. <laughs> Egemen geliyor. Ay! <laughs> Evet, çok kötü. Çok kötü. İnanılmaz bir tablo. Alperen. Bir şeyin var mı?
Arada dost oldum. Hayvan gibi atmış.
Atlıyor. Yine Egemenler atlıyor. Altar geliyor. Oba! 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 Düştü. Allah belasını. Evet, arkadaşı da çok kötü kızıyor. Egemen geldi şimdi. <laughs> Çok kötü dövüyor. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü.
Geç geç.
İnanılmaz.
Çıkma lan.
Sahalarda görmek istemediğimiz tablolar. Bunları görmek istemiyoruz. Kavga etmeyin ya. Ben takım fantastik. Maskeli beşler. Maskeli beşler. Aa, bu da bir salak. Maskeli beşler. Diyorlar bir türlü.
Ne ya yapıyoruz ya.
Egemen tek yaptı. Hadi. Oo, yes işte bu.
Porno mu çeker lan?
Yes.
Oh, çok kötü bir.
Ya. Oley. Oley. Dedikodular devam ediyor.
<laughs> Götümle mi sokayım?
Egemen. Oho, işte bu. Alperenler şimdi gelecek. Denizcan geliyor. Abu! <laughs> Çöktüler. Çöktüler. Çöktüler.
Ben yapıyorum. Çek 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 bizi.
Evet. Evet. Sefa.
Aa, işte bizim takım be.
Ya ben oynamıyorum oğlum.
Ne Kardeşim.
Alsana bu.
Egemen.
Bağırma lan orası. Amını sikim Ercan.
Sen. Üstüne mi gelecek? Gol! Düştü.